İMETRİK ölçüm sistemleri implant üstü protezlerde kullandığımız bir dijital ölçüm tekniğidir. Ee, eskiden bu iMetric sistemlerden önce geleneksel ölçü kaşıklarıyla konvansiyonel tekniklerle ölçü alıyorduk ama bugün bu dijital tarama cihazları sayesinde çok yüksek çözünürlüklü ve yüksek hassasiyette ölçüler alabilmekteyiz.
İMETRİK teknolojisi implantın dijital tarama yöntemiyle uzaysal konumlarının saptanmasını sağlar. Bu esnada yüksek çözünürlüklü tarayıcılar ile implantın etrafındaki dokuların taraması alınır. Bu, bu iki tarama sonrası elde edilen veriler dijital ortamda çakıştırılır ve bilgisayar ortamında üç boyutlu bir model oluşturulur.
Bu iMetric verilerle elde ettiğimiz modeller daha sonrasında hastanın ağzı içerisinde uyumlanmasında kullanılır. Ee, geleneksel ölçülere göre daha yüksek uyumluluk ve doğruluk sağladığı için protetik tedavilerde daha uzun ömür ve mekanik problemlerin önüne geçmesini sağlar.
Dijital ölçü aldığımız için laboratuvar süreci kısalır ve işlem genelde daha hızlı tamamlanır. Geleneksel ölçü yönteminde kullanılan kaşıklar ve ölçü malzemeleri bazı hastalarda rahatsızlığa neden olabilir. İMETRİK ölçü temassız bir yöntem olduğu için daha konforludur.
Ee, özellikle daha yüksek hassasiyet gerektiren çoklu implant uygulamalarında iMetric ölçüler bizim için çok daha hassas veriler elde ediyoruz. Ee, bu sayede de hem hastanın klinikte geçirdiği süre azalıyor hem de daha emin olduğumuz tedaviler sunuyoruz hastalara.